Canlarım selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz iyi yok teyzeleri. Allah'a şükürler olsun. Devam ediyoruz bahçemize, videolarımıza. Ne yapıyoruz canlar? Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek domateslerimizi tabii ki de topluyoruz. Kırmızılarını şöyle.
Morgen.
Morgen. Hallo.
Hallo.
Adam diyor ki morgen diyor adam. Günaydın diyor bana. Günaydın, günaydın. Gün ayal oldu bir sebep. Ha, orada iki tane tohum ayırdım canlar. Ay, beşte malın üstüne bastım. Yırtıldı, yırttım onu ya kız. Konuşamadım da ya buraya kaldım malları. Ha, orada da bir tane var. O da dursun tohum. Bu güzeli de bu domatesin cinsi. Zahide abla, Gönül ablaya sormuşsun abi bahçe komşumuza ama bebeğim ben yeni geldim ya hiç haberim yok. Bakayım oraya yollara ama o da yok. Ev arardı dedin, acaba buldu mu Filiz dedin de. Ama hiç bilmiyorum. Vallahi benim de aklımda merak ediyorum buldu mu bulmadı mı diye ama gerçekten hiçbir bilgim yok. Burada ev bulmak çok zor. Ne bileyim ki bulmuştur. Bura Türkiye gibi değil canlar. İnsanlar Facebook'ta bir oda için yalvarıyla ki bir oda var mı? Yani 3 çocuklu aileye bir oda ev için bile yalvarıyla gerçekten. İnşallah dediğim gibi bulmuştur ama zor yani. Çok zor. Ne bileyim, Allah herkese yardım etsin. Olmayanlara da versin. Ha, bu mısır da var. Yok, daha olmamış. Mısırlarımızı yedi karga. Güvercin mi karga mı artık her neyse. Bilmiyorum ki ne yedi. Burayı ne yemedi ki karga, güvercin. Unutmuşum da. Oy anam anacığım oy.
Bu domateslerden bana Fatma yengem de verdi. Allah razı olsun. Gönül abla da verdi. Benim de vardı. Ama kiminki oldu, kiminki olmadı hiç bilmiyorum. Hep yiyinler bir şey. Heh. Bak, hep yiyinleri. Şeydekileri de toplayacağız, seradakileri. Bunları da bakalım ne yaparım. Dolaba koyacağım da ne şekilde bilmiyorum. Aha. Dediğim gibi oraya iki tane de tohum ayırdım. Aa, bakın fasulyeleri de canlar şöyle var. Şöyle. Islansalar dediğim gibi olacak da. Artık Erdoğan akşama gelirim dedi. Ben motoru çalıştıramıyorum. Demişsiniz ki Filiz kabakları sakın alma. <laughs> Biz onlara İngiltere'den bir ablam da yazmış. Biz onlara baktık mı buradan çok hoşumuza gidiyorlar. Sakın alma onları. Onlar kendine yer yaptılar. Bunlar yaptılar maşallah da. Ama şunlar yapamadılar teyzeleri. Bu yapamadı. Bu burada duruyor. Gözümün, iki gözümün çiçeği duruyor burada bu. İki gözümün çiçeği teyzeleri ya. Bu var ya bu. Oy. Oh. Şimdi verene gideyim verene. Şimdi burada büyüyor. Tamam öyle dur ha. Ben sana cici alacağım, öyle dur. Hı. Biliyorsunuz abi domates dikme videolarımı da iyi gidiyor. Şimdi toplayalım. Şimdi zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç tane dikelim Erdoğan? Olur mu Erdoğan? Filiz nereye dikelim? Hangi tarafa dikelim? İşte zaman geçiyor böyle. Ya. Zaman geçiyor, ömür bitiyor. Ölen ölüyor, yenileri doğay. Ya önemli olan nedir?
Kalp kırmamak. Ya. Sabahlan şey gene yazdı. Bir şey de yazdırıyor. Yazdığını da bitişik yazıyor ya, çok fazla bir şey anlamıyorum. O Filiz Kabadayı var ya. O yazmış gene. Yazdım da geç kaldın. Yeni mi uyandın? Ben de seni beklerdim. Allah Allah, burada var bir fare iyi domatesleri ha. Kızlar. Karı öyle bir şey kafayı takmış bana ki gözünü açar açmaz kanala geliyor. Gözünü açar açmaz bir kötü yorum yapay gidiyor. İşte o da öyle mutlu oluyor. Hasta hasta. Öyle hasta ruhlu insanlar var yani. Hı. Yapacak bir şey yok. Ha buraya dokunmaya korkarım. O kabak düşerse kafama var ya, bayıltacak beni abi. Ha burada da bir kabak daha var arada. Komşular diyor Filiz biz de isteriz ha birer dilim. Dedim ben tek başıma yemeyeceğim bunları. Bir kabağı bir senede anca bitiririm. Hem yerim hem toplayarım. Ama esekten aynı bal bal. Hı. Bakın ha buraya da neyse demeyeyim. Ay kulağımda küpeme takıldı. Hı.
Almanın bahçesi de bu sene hassa bak fena değil. Tohumlarımı ekmiş, ıslatmış. Bunlar ben verdim buna bu tohumları. Onlar da büyük ihtimal. Ama kabakları bilmiyorum. Tika buraya dedim fasulye ya ne ıslatı duruyorsun burayı boşuna. Boş tarlayı ıslatıyor. Evet. Ne yapalım canlar sizden şimdi bilmiyorum ki. O yandan fasulye mi alalım birkaç tane? Haydi birkaç tane fasulye alalım. Alalım da yemek yaparız da. Bismillahirrahmanirrahim. Ha bunu koyayım. Hiç de içine girmedim oranın ha. Ne durumdadır bilmiyorum. Var mıdır? Vardır. Görme gördüm de. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım ıslanmadı, ıslanmadı. Yetmedi. Su yok. Burada yazın çok su olmay. Ama bu saatten sonra ıslansa gene olur. Tazecik. Devekleri tazecik. Hı. Bak başkasını Allah yolladı mı bizi görüyor musunuz? Yollamadı değil mi? Ama bizim o kadar acaba Allah'ım razı olsun hepimizden. Ne bileyim. Bu sene çarşıya gittim canlar. Görüyorsunuz beni de. Akçaabat'a gittim. Şimdi bak Allah'ın gördüğünü kuldan esirgeyemem. Ben her, her zaman söylüyorum. Doğru neyse o benim için. Ama siz beni yanlış görün. Ama doğru görün bilemem. Gittim Akçaabat'a dişçiye gidiyorum. Dişimi aldıracağım gün bak. Son çarşıya geleceğim, Almanya'ya döneceğim gün dişimi aldırdım da o gün. Pulathane İş Merkezi'ni Akçaabat'ta bilenler hep biliyorlar. Oradayım. Hala zoruma gidiyor. Bir kadın ama yoksul belli yani. Bayağı bir yoksul. Eti yapılı. O kadar da Allah yani tövbe bismillah demeyeyim de gene. Böyle mendil satan mı ararsın? Nasıl diyeyim size, su satan mı ararsın? Yalandan yere Erdoğan su aldı. Niye? Küçük uşaklardan bazılarını gördüğü zaten. Yalandan yere selpak mendili aldı. Yalandan yere yara bantı aldı. Niye?
Katkı olsun onlara diye aldım. Ben de aldım, o da aldı, yalan yok. Su mesela 2 lira ama küçük uşaklar satay 5 liraya Trabzon'da, Akçaabat'ta alıyor onlardan. Tabii ben ne diyeyim, bunu alsın. Benim de hoşuma gidiyor. Keşke Allah daha çok verse de herkese versin. Biz de versek. O kadar verdik ki artık yani bende de kalmadı da. Bende de bağda gökten yağmayı ya. Bende de kalmadı. O son gün şimdi herhalde ben bunu aldım, tamam mı? Darlandım öyle hep yolumuzu kesenlerden. Siz beni anlarsınız. Bir eti ya bile. Ben de ama dişimden ölüyorum. Bir de çok korkarım. Ben dişimi aldırdım. Ben sandalyede yarım saat yattım. Oradaki bayan da izliyse beni bilir yani. İsmini unuttum ama. Kolonya döktü bana, sen burada biraz yat dedi. Bir titreme aldı bana. Çok korktum dişimi aldırırken. O korkulan da arabadan indim mi, arabayı park ettim. Bir kadın geçiyor yanımızdan ama el cezinde olmadığı belli yani. Gerçekten öyle yalan tipli biri değil. Eti ya böyle biri bana peçete de ver elinde. Selpak peçete, selpak mendili, bir de yara bantı satay. Eti ya böyle bir dondurma alsın bana. Ama önüne bakay. Hiç yukarı bakmay. Biri bir dondurma alsın bana, yandım. Birisi bir dondurma alsın bana, yandım. Hem de elindekileri bile bakmay. Satmaya çalışıyor. Biri bir dondurma. Ben de onu duymamazlıktan geldim. Bak şimdi ben yalan konuşamam. Dedim hem gidecek termine. Dedim hiç duymadım yani gari. Yüzüme ama bakmay. Kadın beni belki de görme de görmedi. Devam ettim. Girdim içeri, bir basamak çıktım dışarı, darlandım bak şimdi. Vicdan azabı çektim. Çıktım bir daha dışarı, dedim Erdoğan dedi. Erdoğan hiç haberi yok onda. Yani o kadını duyma bile duymadı. Ama mendil sattığını gördü. Dedim Erdoğan, o kadın ne dedi biliyor musun dedim. Var 45 yaşlarında, belki de 50 var, 50. 50 yaşında var kadın. Dedim Erdoğan dondurma istiyor dedim. Alalım ona dondurma. Ben onu duydum ama dedim duymamazlıktan geldim dedim. Dedi niye öyle yaptın haydi. Dedim Erdoğan hem korkarım hem de hep böyle verdik verdik ya, sıkıldım bunları hep göre göre. Bak şimdi kafamdaki fikir o, yalan yok. Dedi ki haydi dedi. Sonra gittim teyzenin yanına, dedim teyze dondurma mı istiyorsun? He kızım dedi. Ama utanıyor. Keşke de öyle düşünmeseydim. Dedim ki teyze dedim şey. Haydi dedim alayım sana oradan döner ye dedim ona. Dondurmayı da sonra yersin dedim. Gene dondurma da alırım sana. Haydi sen döner ye dedim. Yemek ye, karnın aç değil mi dedim. Dedi ki yok yok dedi. Yemek istemiyorum dedi. Benim uşaklarım evde aç dedi. Bir tek çok yandım ha bunları satarken dedi. Bir tane dondurma al bana kızım dedi. Ama yemek alma bana, benim boğazımdan geçmez, uşaklarım aç dedi. <laughs> O dedim Erdoğan gördün mü? Ben nasıl dedim bunu dedim yani bu şekilde düşündüm dedim.
Döndüm bir daha geri dedim teyze ne yapacağım? Dondurmacıya giderken dedim Erdoğan sen bunun parasını eline koy. Ben oradan birkaç parça bir şey alacaktım. Ama dedim benim var. Fazlalı mesela gömleğim vardı 2-3 tane. 2 tane gömlek gördüydüm. Onları alacaktım. O eniştemin kiracısı olan dükkancıdan vitrinde gördüydüm. Dedim Erdoğan onları almayacağım dedim. Sen ver bana vereceğini o ablaya teyzeye dedim. O dedim alsın dedim. Dedi ki tamam dedi. Kendisi de kattı ona. Verdik ona. Kadın almay, ağlıyor, ağlıyor. Ha şimdi nereden geldi aklıma bilmiyorum. Ağlıyor, ağlıyor. Almam, verme bana, asla almam, verme bana kızım. Sadece ben sana dondurma al dedim. Hem de sessiz konuşuyor ki duymasın ne ben diye. Allah kimseye düşürmesin. Yani kimseye kimsenin eline baktırmasın. Ben bu sene öyle bir şey yaptım. Hiçbir zaman da onu unutmayacağım. Vallahi billahi nasıl da yaptım bilmiyorum. Ama kötülükten yapmadım. Yani yüreğimden geçeni ben bilirim. Ya geç kaldım dedim hani. Ha şimdi mi çıktın karşıma gibisinden ha? Geç kaldım. O amaçlı yani. Yoksa çekil abi önümden. Çok da var yani. Çok da var. Şimdi onun ihtiyacı var tamam. Ama ihtiyacı olmayan da var. Yani herkes yollarda ya ne bileyim ben. Gidiyorsun Trabzon'a Kemeraltı'nda herkesin kucağında o Arapların mı? Kimdir onlar? Benim ırkları nedir? Yani Trabzonlu değiller. Kucaklarında birer tane uşak, uşaklar hiç cabalamayla kucaklarında. Değil mi? Erdoğan'a ki ya bu uşaklar hiç mi uyanmazlar? Daha o isteyicilerin kucağındaki uşaklar. Hiç uyanmaylar. Hep öyle duruyorlar kucaklarında. Ama hiçbirine değil. O teyzeye ben çok üzüldüm. Hiç de onu ben yani Trabzon'da oralarda da hiç öyle bir güzel suratta hiç görmediydim gerçekten. Mis gibi kadının yüzü ama el ceyizinde diyelim size yok. Bir de satarken insanın yüzüne bakmayın. Ay şimdi bir daha görsem onu yani belki yani biraz zaman geçse hiç tanımam da şimdi belki tanırım belki. Ne bileyim ben. Çok üzüldüm ona. Keşke 2-3 adım attıktan sonra geri döndüm. Duydum, duymamazlıktan geldim. Keşke ilk seslendiğinde ama gitseydim yani. Ama kadının yani yemek yemeye yerine sokamadım. Olmaz dedi. Ben de dedim Erdoğan ver elini alsın uşaklarına bir şey. Ne edelim? İşte ana var, anacık var. Ne analar var, uşakları doğru poşete koy atayla bir tarafa. İşte o da ana, o da ana. Anladın mı?
Benim anacığım da amcaları Almanya'da burada. Annemin. Eskiden her zaman diyorum. Onlar içime çünkü benim yaradır. Bir çikolata verdiler bize bir paket. İzliyle beni izlesin, hiç umurumda değil. Bir paket çikolata verdiler bize. Ne ben yutabilirdim onu aşağı ne annem. Saklardık, saklardık, saklardık. O bana ayırdı, ben anneme ayırırdım. Annem bana ayırırdı onu, ben anneme ayırırdım. Kimse yiyemezdi. Öyle canlar, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hayat bu. Daha olsa pakla var orada daha. Ben bu çantayı doldurdum ama canlar. Patates de iki tane kattım mı buna? Bu bana yeter. Şöyle. Şu şekilde. Şimdi bunun üstüne ben birkaç tane de üzüm koyayım. Çocuklara teyzeleri şurada. Oy. Geldi aklıma ya. Beni varında Allah gördü. Sizden mi saklayacağım? Saklamayacağım. Kabul etsin Allah'ım, ne bileyim ben. Canlar demişsiniz ki Zeynep'in bacakları kaşıdı hep. Böyle sanki arı soktu uşağı gibi, alerji mi? Alerji olsa canlarım hepsinin her yerinde olur. Onun belirli bölgesinde var. Ben buradan gittim, yıkadım onu. Ama gene o sebep niye öyle oldu bilmiyorum. Nazmi Yaba komşum tanıyorsunuz. O ne Allah razı olsun ilaçladı, kremledi, bir şeyler yaptı ona. Anne dedi biraz daha kaşınmıyor. Ama baktım bugün okuldan geldi de baktım gene öyle. O zaman şey yapacağım. Ala gideceğim onu yani doktora. Ama onu burada bir şey ısırdı yani. O şey alerjik bir durum değil. O belli oluyor zaten. Hiç alerjiye benzemiyor. Ha, burada da domatesler var. Şurada. Şöyle. Aha. Bunları da buraya koyalım.
Canlar, bu bugün benim ikinci videom. O yüzden biber poşetimiz de şu taraftaydı. Onu da alalım sizle beraber. Ay, ha burada da içeceğimden de içmedim. Dur, içecek ya da dedim de şimdi. Biber topladığımız videoyu da izlemeyenler izlesin, beklerim canlarım, beğensin. Videolarımızı beğenin. Allah razı olsun. Dilden çok gönüldeki dua önemli benim için. Size ne düşünüyorsam hepimize Rabbim güzel güzel nasip etsin. Hadi bakalım. Kendinize canlar çok iyi bakın. Peki bu videoyu çok döndürdüm. Kusura bakmayın ama başka gerçekten çarem yok. Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın.